Turhan Bey'den lojistiği Türkiye ile Avrupa ticareti çerçevesinde değerlendirmesini, ayrıca Türk Hava Yolları ve Turkish Cargo'nun hava lojistiğinde yaptıkları, yapacakları ve önümüzdeki yıllarda gerçekleştirmeyi planladıkları faaliyetlerini anlatmaları için sözü kendilerine veriyorum.
Çok teşekkür ederim Serkan Bey. Timur Bey'in sözleri hepimizin ortak paydası gerçekten. İster çalışan olalım, ister Türk vatandaşı olarak müşterisi olalım, paydaşı olalım. Türk Hava Yolları hepimizin gururu, göz bebeği. Ben de Türk Hava Yolları'nda çalışmadan önce, teşekkür ederim. <laughs> Başkanım sağ olun. Veya her zaman çalışan olmasının ötesinde bu gururu taşıyorum. Körük'ten yurt dışında herhangi bir yerdeyken, Körük'ten aşağı indiğimde Türk Hava Yolları'nın o kırmızı kuyruğunu gördüğümde diyorum ki zaten ülke toprağına geldik. Öncelikle Sayın Bakanımı, değerli başkanım ve kıymetli katılımcıları, İstanbul Ekonomi Zirvesi'nin tüm konuklarını, Türk Hava Yolları ve onun hava kargo markası Turkish Cargo adına saygıyla selamlamak istiyorum. Evet, yeşil bağlantıya gelmeden önce nihayetinde Türk Hava Yolları'nın ve Turkish Cargo'nun gelmiş olduğu nokta ve gelecek hedefleriyle ilgili bir kısa bilgi vermek isterim. Sohbetimizin de başlangıcı olur. Öncelikle Türk Hava Yolları hepimizin bildiği üzere dünyanın en çok ülkesine uçan hava yolu. Bu şu anlama geliyor. Hem yolcu taşımacılığında hem de kargo taşımacılığında dünyanın en çok ülkesine ve dünyanın en çok havalimanına açık farkla, ikinci rakibinden önemli derecede bir farkla ulaşan bir ağdan, bir network'ten bahsediyoruz. Turkish Cargo için bu 104 tane uluslararası havalimanına kargo uçaklarıyla, 342 tane yine uluslararası havalimanında yolcu uçaklarıyla uçuyor anlamına geliyor. Bunun bir benzeri yok. Dolayısıyla Türk vatandaşı da, Türk ekonomisti de, Türkiye'deki yatırımcı, iş adamı, ihracatçı ve dış ticaret yapan bütün herkes bizzat amiyane tabirle suyun başında olarak Türk Hava Yolları'nın bu network'ünün avantajını kendi ticaretinin, kendi yatırımının, kendi işinin avantajına, artısına dönüştürme imkanına sahip. Nasıl dünyanın her yerine Türkiye'den direkt uçabiliyorsak, birçok komşu ülkeden Bir başka ülkeye uçmak için Türk Hava Yolları'nı tercih ederek İstanbul'dan aktarma yapmayı milyonlarca dünya vatandaşı tercih ediyorsa, aynı şekilde Turkish Cargo'da sadece Türkiye'nin değil, dünyanın uluslararası ticareti içerisinde hava kargo olarak çok önemli bir paya sahip. Bunu yaparken yeni havalimanında, İstanbul Havalimanı'ndaki tesisimiz Smartist çok ayrı bir öneme sahip. Her şeyden önce bu tesis 200 bin metrekarenin üzerinde bir alana kurulu, 2,5 milyon ton kapasitesiyle şu anda dünyanın en büyük üçüncü, Avrupa'nın da en büyük birinci hava kargo tesisi. Ve bu tesis şu anda sadece birinci fazını çalıştırıyor. İkinci fazı tamamlandığında 4 milyon tonun üzerinde bir kapasite ile şu anda dünyada sadece Hong Kong'da mevcut olan bir kapasiteyi yakalamış olacak. Yani dünyanın belki de ilk iki, ilk üç hava kargo terminalinden bir tanesi haline gelecek. Buna rağmen adını da koyduğumuz gibi büyüklük peşinde değil, akıllılık peşindeyiz. Smart East, Smart ve İstanbul kelimelerinden geliyor. Çünkü bu tesis, bu terminal içerdiği teknolojik altyapı ve platformlarla beraber şu anda yapay zeka dahil birçok yüksek teknoloji çözümünü kullanıyor. Birçok da yüksek teknoloji çözümünün pilot uygulamaları bu tesiste yapılıyor. Yani Avrupa'nın en büyük, dünyanın da şu anda üçüncü en büyük tesisi, aynı zamanda dünyanın en zeki hava kargo terminali olacak şekilde çalışıyor. Peki bütün bunların sonucu ne? Birkaç rakam söylemek lazım. Turkish Cargo'nun 2023'ün ilk 11 ayındaki global pazar payı %5,5. Bunun böyle olmasının sebebi özellikle Şubat'la Mayıs ayları arasında deprem sebebiyle yapmış olduğumuz taşımaların bir miktar olumsuz etkisinin olması. Ama Mayıs itibariyle, yani Mayıs'tan itibaren tümüyle taşımalarımızı tekrar dünya ticaretine ve Türkiye'nin ticaretine döndürdüğümüzde Mayıs'la Kasım arasındaki pazar payı %5,7. Dünya pazar payından bahsediyorum. Yani dünyada bir Türk markası %6'ya yakın bir pazar payıyla hareket ediyor. Bu yeterli mi? Değil. Bu arada bu dünyada 5. olmak demek. Dünyadaki sıralamada 5. olmak demek. Bu yeterli değil. Yine Mayıs ayında Yönetim Kurulu Başkanımızın açıkladığı 2033 Türk Hava Yolları Vizyonu ve Strateji Belgesi. 2033 şu yüzden önemli. Cumhuriyetimizin 110. yılını inşallah kutluyor olacağız. Ama 2033 Türk Hava Yolları'nın 100. kuruluş yıl dönümü. Türk Hava Yolları Cumhuriyet döneminde 1933'te bizzat Mustafa Kemal Atatürk tarafından İstikbal Göklerdedir şiarıyla, bu mottosuyla, günümüzün tabiriyle kurulmuş bir organizasyon, bir hava yolu. 100. yılında Turkish Cargo özelinde dünyanın en büyük ve en iyi ilk 3 hava kargo markasından bir tanesi olmayı hedefliyoruz. Bütün stratejilerimiz ve bütün hedeflerimiz hem Türk ekonomisine yapacağımız katkı hem bütün dünya ticaretinde alacağımız pay anlamında bu vizyona ve bu hedefe doğru odaklanmış durumda. Ben sözlerimi bu aşamada burada bitireyim. Tekrar döndüğümüz zaman hem Green Lojistik hem Avrupa Birliği ile ticaret ve tedarik zinciri ilişkileri konusunda tekrar söz alırım. Çok teşekkür ederim.
Turhan Bey, çok teşekkür ederiz vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı.